Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte challenge yapacağız.
Evet.
Pardon. Challenge'ımı bunlar içinde ne var? En güzel olanı yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. İlk önce sen başla.
Şimdi baş. Tamam, bunu alacağım.
Ben de bunu alıyorum.
Bana iki tane şey çıktı. Ayna çıktı. Bir tane de yüzük çıktı. Ben
Bana da bu çıktı arkadaşlar. Sevgili var mı yok mu?
sevinmeyeyim. Bilmiyorum.
Nasıl ikinci bölümde de olacak arkadaşlar. Daha çok yapacağız bunu.
Evet. Ben bunu açacağım şansımı. Ay ruj çıktı arkadaşlar. Üstüme sıçradı. <laughs>
Ben de bunu açacağım. Aa, kötü şey çıktı. <laughs>
Şimdi ben bunu açacağım. Aa, minik çıktı arkadaşlar.
Bütün şeyleri sen aldın arkadaşlar. Ben de bunu alıyorum.
Şimdi ben mavi tutumu açıyorum.
Ben de bu çıktı.
Bana pembe bir taş çıktı.
Ben de böyle mendil çıktı arkadaşlar.
Sonuncu kaldı ona.
Bu da benim kutum. Pembe.
Benden pembe taş çıktı.
Bana da gümüş taç çıktı arkadaşlar.
Bana böyle. Bir de böyle bir halımız çıktı bana.
Bakın.
Başka bir şey de çıkmadı.
Halı değil o ya. Bir tane de miniş çıktı.
Bana da başka bir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de arkadaşlar size göstereceğiz bunları. Durun bekleyin. Bunlar benimki, bir bu var benim böyle. Kiminki daha güzel onu belirleyeceksiniz arkadaşlar. Çok gelmiyor, özür dileriz. Kablo var da. Bir tane bu var. Gösterdim. Bir tane Lego çıktı. Bir tane prenses çıktı. Bir tane mendil, hapşu mendil çıktı. Bir tane de böyle görmüş olduğunuz gibi mama sandalyesi gibi bir şey çıktı. Ben göster şimdi arkadaşlara.
Benim rujum çıktı. Böyle altlı bir ruj.
Evet.
Sonra yüzlük çıktı. Benim yüzlüğüm. Böyle bir yastık çıktı. Sonra bir ayna çıktı.
Bir de tacımı göster.
Bir bu çıktı.
Bir.
Bir de taç. Başka bir şey yok. Bunlar benim tutumlar.
Evet arkadaşlar. Kiminki daha güzel. Ay pardon.
İnşallah.
Kiminki daha güzel arkadaşlar. Yine istiyorsanız yine yaparız arkadaşlar. Evet. Yorumları hemen temizleyip geliyorum.
Ben bunu da saklayabilirim.
Evet. Ben de burada.
Evet. Hey, onu buldum ben.
Bu da var.
Ben buldum, o benim taraklarım.
O zaman orada arı miniş de olması lazım. Neyse.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu sefer de miniş bulmaca yapacağız. Görüşürüz. Yine geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Yine masamızı doldurduk. Eşyalarımız yine duruyor zaten. Ben eşyalarımı düzelteceğim.
Ben de.
Düzeltelim.
Benim yüzüm burada dursun. Mor mor bunlar eş.
Gerçekten güzel şeyler çıkacağına inanıyoruz. İkinci bölüm bu arada.
Ben de bir sürü şey çıktı vallahi de.
Hadi, hadi ben bunu aldım. Ben bunu aldım arkadaşlar.
Ben de bunu aldım.
Ne çıktı?
Tek.
Bana da bu Bella çıktı.
Zaten görmüştüm ben. Bana tek çıktı.
Sus sus. Bella'mı koyuyorum.
Ama şimdi yanıma dur.
Acaba kim?
Şimdi ben bunu açacağım.
Ben de bunu.
Tarak çıktı arkadaşlar.
Bana da çiçek çıktı.
Ben şimdi şunu açacağım.
Ben bunu açacağım. Ne çıktı?
Reçel.
Bana da bu çıktı. Bekle, onları beraber açacağız.
Şimdi
Bekle.
arkadaşlar bizim bundan bir şey var. Ben tahmin edemedim gerçekten.